Merhabalar, ben Lecoo Türkiye'den Zafer. Bugün sizlerle GK304 RGB aydınlatmalı Red Switch mekanik klavyemize yakından bakacağız. Öncelikle kutu açılımıyla başlamak istiyorum. En üstte klavyemiz bizleri karşılarken Türkçe kullanım kılavuzu, tuş sökme aparatı ve Type-C kablosu da içerisinden çıkıyor. Ayrıca GK304 modelimizin kablosunun Type-C'den USB olduğunu belirtmek istiyorum. Yani normal modellerde stok USB girişi varken bu modelimizde çıkartıp takılabilen bir Type-C kablosu yer almaktadır. Dış görünümüne baktığımızda ise iki farklı renk seçeneği bulunan GK304 modelimizde bir modelde siyah renkleri ağırlıklıyken diğer modelde ise gri renklerin yoğunluğu ile güzel bir uyum sağladığını söyleyebilirim. GK304 standart klavyelere nazaran biraz daha minimal bir tasarıma sahiptir. Nedeni ise sağ taraftaki numpad kısmının olmamasıdır. Gamerlar daha iyi bilirler. FPS tarzı oyunlarda numpad çok da önemli değildir. Ama bu oyunlar öyle akıcı ve rahat oynanması gereken oyunlardır ki WASD tuşlarında hazır bulunan elimiz ve bileğimiz ile sağ elimizde tuttuğumuz mouse arasındaki kısa mesafe cross'umuzu daha sabit ve stabil tutabilmemize yardımcı olabilir. Tabii ki de bunun kişiden kişiye değişebildiğini söyleyebiliriz. Ayrıca numpad isteyen arkadaşlar sol üstteki karta basarak GK301 modelimizin incelemesini izleyebilirler. 60 milyona kadar tıklama ömrü, RGB ledleri ve red switch anahtarları sayesinde uzun süreli kullanımda size premium hissettirecek GK304 mekanik klavyemizle ilgili daha fazla bilgi için lecoo.com.tr adresini ziyaret edebilir ya da bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.